İran. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devrimine kadar İsrail'le İran gizli dost gibiydiler. İran, İsrail'le diplomatik ilişki kuran ilk Müslüman ülkelerden biridir. Hatta bir süreliğine İsrail'e İran resmi olmayan stratejik müttefik gibi davranıyordu. İsrail-İran arasında petrol, doğal gaz boru hattı vardı. İran petrolünü İsrail'e satıyordu. İsrail Başbakanı İran'a gelmişti. Bu bir dönüm noktasıydı. Devrimden sonra ise ilişkiler tamamen bozuldu. İsrail bu süreçte İran'a olan petrol borcunu ödemedi. Hala da bu borcu durmaktadır. Hümeyni Amerika'yı büyük şeytan, İsrail'i küçük şeytan ilan edince tüm Avrupa'nın tepkisini çekti. Ahmedinejad'ın İsrail'i haritadan sileceğiz açıklamaları da büyük yankı uyandırıyordu. Bu süreçten sonra İsrailli diplomatlar Türkiye, Azerbaycan, Arjantin gibi ülkelerde çeşitli saldırılara uğradılar. İsrail İran'ı suçladı. Ardından İranlı nükleer bilim adamları hedef alındı. İran-Irak Harbi'nde ise ilginçtir, İsrail İran'a el altından yardım etmiştir. sekiz yıl süren bu harpte İsrail İran'a milyonlarca dolar silah satıp karşılığında petrol aldı. İsrail-İran gerginliğinin gerçek bir çatışmaya döndüğü zamansa iki bin altı yılıdır. İsrail'e Lübnan'daki milis gücüne sahip Hizbullah resmen birbirine girmişti. Hizbullah, Lübnan iç savaşından sonra güçlenmişti. Başta A B D ve İsrail onları destekledi. iki bin altıda İsrail Hizbullah'a saldırdığında ağır bir yenilgi aldı. İran, İsrail'e kara bağlantısını siyasi olarak sağlamış durumda. Komşusu Irak'ı Şiiler yönetiyor. Suriye'de de İran'a yakın olan Esad var. Lübnan zaten ikinci İran. Bu sayede İran lojistik olarak İsrail'in burnunun dibine kadar sokulmuş durumda. İsrail, İran'ın nükleer silah edinmesini de hayat memat meselesi sayıyor. İran'ın yeraltı tesislerine virüs sokmadan, otelde bilim adamlarına suikaste kadar ne gerekiyorsa yapıyor. Şu an dünya üzerinde İsrail'i en çok tehdit eden devlet İran'dır. Mısır. Mısır'la İsrail ya da Yahudilerin tarihi çok eskilere dayanır. Ama Mısır'la İsrailliler ezelden beri büyük düşmandır. İkisinin dost olması kan uyuşmazlığı gibidir. Tarihe bakıldığında bunun ağır sonuçları her seferinde görülecektir. Yahudiler yüzlerce yıl önce Mısır'da köle hayatı yaşıyordu. Çok ağır işlerde çalışıp bir şey kazanmıyorlardı. Açlık, sefalet kol geziyordu.
Mısır firavunu Yahudilere kötü davranıyordu. Bu halleri tam iki yüz yıl sürdü. Ardından Yahudilere bir peygamber geldi. Hazreti Musa. Yahudiler Hazreti Musa için Moşe derler. Hazreti Musa Yahudileri Mısırlıların ve Firavun'un zulmünden kurtaracaktı. Kızıldeniz'in ikiye bölünme hadisesi burada gerçekleşmişti. Yahudiler güvenli topraklara gelmişlerdi artık. Fakat zihinlerinde bir kabus gibi kalacaktı bu kötü hatıraları. Yahudilerle Mısırlıların geçmişi, düşmanlığı buradan gelmektedir. Günümüzde durum değişmiştir. Bugün Yahudiler çok güçlü bir konumdadır. Mısır ortalama bir güç ama her zaman bir tehdittir İsrail için. Mısır'la İsrail yakın tarihte üç dört kez doğrudan birbirine girmiştir. Enver Sedat döneminde Mısır İsrail'e barış anlaşması imzaladı. Bu Arap devletleri için bir ilkti. Fakat çok ilginçtir, Enver Sedat, İsrail'le anlaşmaya karşı çıkan bir Mısırlı fanatikçe suikaste uğradı. O ölünce yerine hepimizin tanıdığı yardımcısı Hüsnü Mübarek geçti. İsrail'de Mısırlılarla anlaştığı için bir liderini suikaste kurban vermiştir. İzak Rabin bir İsrailli fanatikçe öldürüldü. Sebep aynı, Arap devletiyle anlaşma imzalamak. Bugün Mısır'la İsrail tarihinin altın çağını yaşıyor. Peki bu nasıl oldu? Truva atı sayesinde. A B D Mısır ordusunu her zaman desteklemiştir. Bugünleri görmek için oraya yerleştirdikleri generalleri bir gün ülkenin başına geçip İsrail'in güvenliğini sağlamak için. Şu an bunu tekrar başardılar. Ama tarih bize bunun uzun sürmeyeceğini vaat ediyor. Mısır halkı genelde muhafazakardır. Özellikle İsrail'le ilişkilerinin iyi olması pek de kolay hazımsanacak bir durum değildir onlar için. Yakında ne olacağını göreceğiz. İsrail'in en çok korktuğu Arap devleti hiç şüphesiz uzun yıllar Mısır olmuştur. Ve bir yönetim değişikliği olursa bu korku devam edecektir. Her ne kadar Mısır'ı yenmiş olsalar da Mısır Arapların lideri konumunda ve güçlü bir ordusu var. Mısır'la ilişkiler düzelince İsrail askeri bütçe oranını yüzde yirmilerden yüzde dokuza kadar düşürmüştür. Bu Mısır'ın ne kadar büyük bir tehdit olarak görüldüğünün işaretidir. Mısır, İsrail'e komşudur aynı zamanda. İsrail için uyuyan bir dev gibidir. Bu eşsiz ülke nükleer bombaya sahip tek Müslüman ülke. Pakistan. Adeta İslam'ın kalesi. Uzun menzilli balistik nükleer füzelere sahip olan Pakistan, İsrail'i tanımıyor. İsrail'le hiçbir diplomatik ilişkisi yok. Özellikle İsrail'in Filistin politikalarını çok ağır eleştirip tepki gösteriyor.
Independent Orta Doğu muhabiri Robert Fisk son zamanlardaki Pakistan-Hindistan geriliminin altında yatan etmenin İsrail olduğunu yazdı. Fisk, Pakistan-Hindistan savaşı İsrail'in en büyük arzusudur diyerek dikkatleri üzerine çekmişti. İsrail, Pakistan'a milyonlarca dolar silah satmıştır. Pakistan yakın tarihte İsrail'e büyük bir gerilim yaşadı. DAEŞ'in hortladığı günlerde Pakistan'ın DAEŞ'i bitirmek için Suriye'ye ordu gönderdiği iddia edilmişti. İsrail, Pakistan'ı nükleer bombalarla yok ederiz açıklaması geldi. Pakistan Savunma Bakanı, İsrail, Pakistan'ın bir nükleer güç olduğunu unutuyor sanırım diyerek çok sert bir tepki gösterince, İsrailli yetkililer geri adım atarak kendilerinin böyle bir açıklamaları olmadığını söyledi. Pakistan'ın yıllarca karıştırılması, A B D tarafından askeri olarak abluk altına alınmasının en büyük sebebi bir nükleer güç olmasıdır. iki bin yedide NATO karargahında yapılan gizli bir toplantıda A B D Pakistan'a girerse Pakistan füzeleri İsrail'i vurur mu konusunun görüşüldüğü basına sızdı. Hem A B D için hem de İsrail için Pakistan'ın nükleer füzeleri büyük sıkıntı. Pakistan'ın yüzden fazla nükleer bombası var. Son denedikleri füzeler İsrail'i vurabilecek menzile sahip. Bu nedenle İsrail son yıllarda Pakistan'la ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. Ortak dostluk grupları oluşturuldu. Rusya. Dünya bir satranç tahtası. İsrail, A B D'nin piyonu, kimilerine göre tam tersi. Belki de A B D'nin Truva atı İsrail demek daha doğru olacaktır. A B D'nin tarihi boyunca en büyük düşmanı Rusya. Bu durumda satranç tahtasına göre İsrail'le Rusya'nın dost olması mantık hatası olur. Rusya ile İsrail bugün komşu olmuş durumda. Rusya, Esad'ın çağrısıyla Suriye'ye gelince A B D ve İsrail'in planlarının muhtemelen en az yarısını çöp haline getirdi. Rusya havadan, karadan, denizden İsrail'i kuşatmış durumda. İsrail'in Rusya ile arayı iyi tutmaktan başka çaresi yok. Son zamanlarda Netanyahu Putin'le muhakkak görüşmek istiyordu. Netanyahu, Rusya'nın İsrail'in bazı adımlarına göz yummasını istiyor. İsrail'in Golan Tepelerini almasına ses çıkarmamasını, Suriye içlerine kadar yaptığı operasyonlara göz yummasını istiyor. Özellikle son zamanlarda Şam'ı vuran İsrail bir şekilde Rusya'yı ikna etmiş gibi görünse de, Rusya burada kaldıkça İsrail'e rahat yüz yok. Rusya dünyanın en büyük ikinci askeri gücü. İsrail'in Orta Doğu'da istediği gibi at koşturmasının önünde çok büyük engel.
Geçen yıl Suriye'de bir Rus uçağı düşmüş. Rusya, İsrail uçaklarını doğrudan düşürmese de bir karışıklığa sebep olduğunu söylemişti. İsrail ile Rusya ateşle barut gibi yan yana duruyor. Şimdilik bu durum dondurulmuş olsa da Birinci Dünya Harbi'nin bir Sırp'la başlaması gibi bir kıvılcım her şeyi cehenneme çevirebilir. Tarihte İsrail ile Rusya karşı karşıya gelmişti. İsrail bin dokuz yüz yetmişte Kahire'nin davetiyle Mısır'da konuşlanmış Rus uçaklarına Süveyş'in batısında pusu kurmuş. beş adet MiG yirmi bir vurulmuş. Dördü vurulduğu yerde biri üsse dönüşte düşmüş. Pilotlardan da dördü ölmüştü. Türkiye. İsrail'in yeryüzünde en çok korktuğu devletlerden biri hiç şüphesiz Türkiye'dir. Küçük bir çocuğu döverken abisinin gelip intikam alacağı korkusu her zaman akılda kalır. İsrail, Filistinlilere yaptığının karşılığında her zaman Türkiye'nin ağzına baktı. Türkiye'nin yaptığı açıklamalarla hop oturup hop kalktı. Çünkü Türkiye daha yüz yıl önce bu toprakların sahibiydi. iki yüz yıl önce bir süper güçtü. Şu an hala seksen milyonluk bir ülke olan Türkiye, bölgenin en güçlü ülkesi. İsrail'in Türkiye'ye karşı en büyük kozu tabii ki nükleer bombaları. Ama nükleer bomba sıradan bir roket atar gibi her zaman kullanılabilecek bir silah değil. Hele ki kendi coğrafyalarına yakın bir bölgede kullanılmak, bilimin elde ettiği son verilere kendileri için oldukça tehlikeli. Ve Tevrat'tan gelen çok ilginç bir bölümde bakın ne diyor. Ve deyin, toplarında duvarları şehirlere girelim. Siyon'a doğru bayrak kaldırın. Kaçıp sığının, durmayın. Çünkü ben şimalden yani kuzeyden üzerinize büyük bela ve kırgın katliam getireceğim. İşte aslan sık ormanlardan çıktı ve milletleri helak eden cengaver yola düştü. Şehirlerin harap olsun ve onlarda oturan kalmasın diye senin diyarını viran etmek için yerinden çıktı. Kuzeyden gelecek ve İsrail'i yok edecek bir devlet varsa bu kesinlikle Türkiye'den başkası olamaz. Her ne kadar Tevrat tahrip edilmiş olsa da sonuçta Yahudiler ona inanıyor. Emin olun onların dimalarında bu korku var. Türkiye İsrail için uyuyan bir volkan gibidir. Ne zaman uyanacağı belli olmayan. Kuzey Kore. Kuzey Kore, A B D-İsrail Batı eksenine karşı Doğu bloğunun piyonu. İsrail'i her zaman tehdit etmekten geri durmuyor. Nükleer bombalara sahip olduğu için küçümsenmeyecek bir tehdit değil İsrail için. Kuzey Kore, İsrail'in Kudüs'ü başkent ilan etmesi karşılığında İsrail diye bir devlet mi var başkenti olsun diye sert bir açıklama yapmıştı. Ayrıca Kuzey Kore defalarca İsrail'i yok edeceğiz açıklamalarında bulunmuş bir ülke. İsrail, Suriye'de bir tesisi yerle bir etmiş. Burada Kuzey Kore'nin nükleer tesis inşa ettiğini iddia etmişti. Türkiye'nin kara kutusu.